Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Luna Coin gündemine dair gelişmeleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere B T C Türk olayı halen e, gündemde ki gündemde de olması gerekiyor. Bununla ilgili de detaylar geliyor ki biz de söylemiştik, detaylar geldikçe e, siz izleyicilerimizle paylaşacağız demiştik. E, doğru, resmi, kanıtlı e, bilgileri aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince, onu söyleyelim. Yani gayri resmi duyumlarla ilerlemek istemiyorum. E, B T C Türk'le ilgili önemli gelişmeler geliyor arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısımlarında aktaracağım. Lunc Luna analizlerini yapacağız. Fiyat bandında nerelere gelebilir? Likit ısı haritasına bakacağız. Genel coin görünümüne bakacağız. Genel güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bize için oldukça önemli. iki saniyenizi ayırarak e, aşağıdan videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz dostlarım. Ufak da bir hatırlatma, tanıtım yapacağım. Bunny Token bildiğiniz üzere ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Henüz yeni bir e, ön satış projesi Stage bir, yani birinci koşusunda. Ripmex trenine atladık, Bicity trenine atladık. Sıra geldi Bunny Token trenine. Çok fazla piyasada ön satış var arkadaşlar. Yani ucu bucağı yok, birçok proje var. Herhangi bir ufak bir araştırmayla bile birçok ön satış bulabilirsiniz. Fakat biz elimizden geldiğince daha e, ayağı yere basan projeler bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ki Bunny Token'da ben aldım, satın aldım ve bekliyorum şu anda e, ön satışta. yüzde beş ödüllü referans linkimiz de aşağıda e, kayıt olabilir ve ardından buy token diyerek satın alabilirsiniz. Burada e, balansınızı görürsünüz aldıktan sonra arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buy token dediğinizde e, balansınız görünür. Fiyat bandı şu anda stage birde yetmiş cent ve stage ikide bunun fiyatı artacak. E, aşağıdan almak istediğiniz miktara tıklayarak alım yapabiliyorsunuz. Ayrıca burada support var, bakın. Support'a tıklayarak da müşteri hizmetlerine giderek merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. White paper'larına da ana sayfadan ulaşarak white paper'larını inceleyebilirsiniz dostlarım. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Yapıp yapmamak, alıp almamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle konularımıza şununla başlayalım. B T C Türk. B T C Türk gerçekten de e, son bir haftanın piyasayı katledeni diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Lunc yatırımcısını bitirdi açıkçası. B T C Türk'teki Lunc yatırımcısını bitirdi. E, hacklendi dendi. Daha sonra delist olundu. Delist olundu. Üstüne bir de Lunch'lar satıldı. Yani bunun e, izah olmayan şeyin mizahı olur hesabı. Daha önce de söyledim bu cümleyi. E, cuk diye oturuyor şu anki içinde bulunduğumuz e, döneme. Yani B T C Türk'ün bunu yapması gerçekten şaşırtıcı. Fakat gelişmeler gel- geliyor. Sizleri de mutlu edecek birkaç gelişmeden bahsedelim. Toplu davalar açılıyor arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye'de şu anda toplu davalar B T C Türk'e açılmaya başladı. Ee, bununla ilgili detaylar var. Tabi detaylar resmiyete kavuşunca aktaracağım ama e, girişgahta hemen bunu söyleyelim. Davalar açılıyor. Muhtemelen yaptırım gelir. Ne gibi bir yaptırım olur? Mağdurlara ne kadar dağıtılır? Sonuç olarak e, dağıtılmayı geçtim. Komple e, para iadesi vesaire olur mu? Ki bu bir borsa. Yani öyle e, bir proje değil, bir e, uyduruk bir borsada değil ki Türkiye'yi temsil eden en büyük bir borsanın böyle olması e, muhtemelen bununla ilgili arkadaşlar bir düzenleme gelecektir. E, yorumlarda sizlerin yorumları benim için çok önemli. Bu B T C Türk olayı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? İçinizden gelen her şeyi B T C Türk ile ilgili yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardaki e, sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Ayrıca, ayrıca ne kadar e, luncunuz gitti B T C Türk'te? E, bunu da bir görmek istiyorum. Çünkü şu kadar adedim vardı, hepsi satıldı, zararına satıldı. Ki zararına satıldı zaten çoğu ama atıyorum bin dolarım vardı, bin dolara almıştım ama e, satıldıktan sonra elimde dört yüz dolar, beş yüz dolar vardı gibi yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur arkadaşlar. En azından biz de bir görürüz kimin ne kadar parası gitti ve bunlar geri yerine katılabilecek meblağlar mı diye bir e, bakacağım. E, öte yandan fiyat band analizinde, fiyat band analizinde dip seviyeye yakın ilerliyor. Destek seviyesine aşağı yönlü, E, yukarı yönlü dirençten oldukça uzaklaştık. Onu söyleyelim. Yani bizim şu anda on üç seviyesine çıkmamız gerekiyor. E, şu an fiyat bandı itibariyle bunu yüzde altmışla yapabilir. yüzde altmışla yükselebilir. Ama yüzde altmış ciddi bir e, oran ki burada e, şu anda bu pek de e, mümkün görünmüyor. Şu andan kastım yani bu, bu haftalar içerisinde mümkün görünmüyor. Fakat en önemli şey burada E T F. Ethereum E T F'i. Dün bildiğin üzere S E C'den açıklama geldi E T F'lerle ilgili. Ethereum E T F ile ilgili dendi ki arkadaşlar sorunsuz bir şekilde ilerliyor Ethereum E T F'i. Bu biraz yatırımcıya nefes aldırdı fakat e, bir an önce Ethereum E T F'inin onaylanması gerekiyor ki Bitcoin dominasyon düşsün. Altcoin'lere para akışı olsun ki altcoin'ler de artık rahat bir nefes alsın. Yani hepsi şu anda düşüşün yükselişini gösteriyor ki çoğu altcoin'de yine kırmızı arkadaşlar. Likidasyon ısı haritasına geldiğimizde şöyle bir baktığımda ben burada yoğun noktanın altmış bir bin olduğunu görüyorum. Yani short e, düzeltelim, long açılan noktanın altmış bir bin olduğunu, altmış bin dokuz yüz olduğunu, e, yine burada altmış bin sekiz yüz, yani e, long pozisyonları arkadaşlar Bitcoin üzerinde gösterecek olursak şöyle bir çıkalım. Şu arada sıkışmış vaziyette. Şu görmüş olduğunuz dikdörtgenin içerisine sıkışmış vaziyette long pozisyonları ve short pozisyonları. Burada artık nasıl bir e, işlem gerçekleşir önümüzdeki günlerde göreceğiz ama likitasyon ısı haritasında bunlar görülüyor. Yukarı yönlü altmış iki bin, e, altmış iki bin seviyeleri var. E, şöyle yirmi dört saatten üç günlüğe çıkarttığımda biraz daha net ısı haritasında yorumlar katabilirim. Burada altmış üç bin görünüyor. Yine yukarı yönlü bayağı bir boş var. Önü boşluk. Vadeli kaldıraçlı işlemi bayağı temizlemişler. altmış bir bin, altmış üç bin. Yani, e, anlayacağımız buradan yukarı yönlü şöyle yapalım. Çizimleri bir kapatalım. Aşağı hareket desteğe kadar tekrar gelir mi tartışılır fakat burada bir altmış bir bini görü-, altmış bini görüyoruz. Şu anki fiyatı itibariyle düşüş gelirse yaklaşık yüzde iki kırk iki, daha doğrusu yüzde iki on sekiz, yükseliş gelirse şu anki fiyat itibariyle, e, yaklaşık olarak da arkadaşlar altmış üç bin dört yüz desek yüzde üçlük. Yani yüzde üç yükseliş, yüzde üç düşüş gibi bir senaryo yine bugün özelinde bizi bekliyor olabilir. Bilginiz olsun. Ama bu günlük analizler pek de benim, e, beklentimi karşılamıyor. Her ne kadar ben de bunun analizini yapsam bizim için uzun vadeli analiz önemli. Nedir uzun vadeli analiz? Şimdi biz halving'i yaşadık. Halving'in etkisini görmedik. Bitcoin E T F'leri geldi. Bitcoin E T F'lerinin o pozitif etkisini görmedik ki negatif etkisini çok gördük. Ethereum E T F'leri önümüzde, beş Kasım A B D seçimleri önümüzde, faiz indirimleri önümüzde. Bu önümüzdeki süreçlerin hepsini bir e, kağıda yazdığımızda ben bu başlığa şunu yazarım arkadaşlar. E, Bitcoin henüz boğayı yaşamadı, yaşatmadı. Boğadayız fakat ayı, boğa içerisinde ayı yaşıyoruz. Önümüzdeki bu tarihler, bu e, engelleri pozitif aşarsak Bitcoin'de en az, en az seksen üç bin ve yüz bin dolar arası bir rakam görebiliriz ki şu anki düşüşü de göz önünde bulundurursak ciddi bir silkeleme yaptılar. Yani, e, ciddi bir satış baskısı, manipülasyon yaptılar. Ama ben yatırımcının, bilinçli yatırımcının buradan çıkabileceğini, bu, e, bataktan, bu satış baskısından kurtulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Detaylar geldikçe hem B T C Türk hem Luna Lunch hem Bitcoin'i aktarırım YouTube'dan. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden Bunny Token'a bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onun haricinde de ekleyeceğim bir şey var mı? Şöyle unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Ee, Twitter'dan da takibe alın. Twitter'da da son dakika gelişmelerini aktarıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.